Açıkçası şöyle, biz sektörde kendi kategorimizde Canped markasıyla zirvedeyiz. Dolayısıyla biz bu zirvede kalmayı aşırı bir sorumluluk olarak algılıyoruz. Bizim hem tüketicilerimize, hem perakende noktalarına, hem de baktığınızda bütün yetişkin bakımını sahiplenen bir marka olmanın vizyonuyla biz biraz daha önümüzde daha fazla inovasyonla, daha yenilikçi ürünlerle, sadece kendi kategorimizde şu an ürettiğimiz ürünlerle değil ama tüketicinin de faydasını düşünerek biraz daha kategoriyi genişletmek üzere çok çalışıyoruz. Dolayısıyla bununla alakalı zirvede kalmak ve bunu sürdürmekle alakalı yeni ürünlerimizde bu sene bolca inovasyon göreceğiz. Bu, yani bu sene Canped'den aldığımız haberler hep böyle ürünlerde inovasyon, çeşitlilik, tüketicinin faydasına, gerek perakendecinin de e, katkılarıyla özellikle bize sağlayacağı, bu kategoriye sağlayacağı katkılarla bence çok güzel bir noktaya gelecek. Bu anlamda ben açıkçası bu zirve dönüşümünü biraz da kendi markamız adına da o zirve dönüşümünü biraz böyle farklı işte inovasyonlarla ve böyle geleceğin trendi, onları şekillendirmek ve bunların hepsini de yerel zincirlerle beraber bir işbirliği içerisinde yapmak adına çok böyle bütünleyici, tamamlayıcı görüyorum. Muazzam bir organizasyon. Öncelikle bu organizasyonu gerçekleştirdiği için Focus'a büyük teşekkür ediyoruz. Dolayısıyla federasyona tabii ki, federasyona ve federasyonun başkanına tabii ki Ömer Bey'e çok teşekkür ediyoruz. Burada herkesi bir araya getirebilmek çok da kolay bir zanaat değil. Bu işin arkasında müthiş bir mutfak çalışıyor. Ön tarafta bizler varız burada ama biz biliyoruz bu emeğin arkasındaki ekibi. Ayrıca herkese, emeği geçen herkese çok teşekkür ediyoruz.